Şu dünyada engelli çok, engelsiz dünya yok. Sağlamlar birer birer engelli oluyor. İnsanın başına ne geleceği bilinmiyor. İnsanın başına ne geleceği bilinmiyor. Oy. Sevenleri birer birer gidiyor şu dünyadan. Sevenleri birer birer gidiyor şu dünyada. İnsanın başına ne geleceği bilinmiyor. İnsanın başına ne geleceği bilinmiyor. Oy. <coughs> Herkesin birer birer sağlığı gidiyor. Dünya engelliler günü, sağlam insan kalmıyor. Oy. <coughs> Kimi sevdiği bırakıp gidiyor şu dünyada, çekiyor şu dünyada, sevdiği gidiyor. Herkes şu dünyadan. İnsan olmayan çok şu dünyada. Birer birer sevdiğim engelli oluyor. <coughs> Sağlam insanın sağlığı gidiyor. İnsanın başına neler geleceğin kimseler bilmiyor şu dünyada. Kimseler bilmiyor şu dünyada. Oy. <coughs> Şu yaşıyoruz. Çocukluğumuzdan çekiyoruz. Dünyanın kahrını, çilesini çekiyoruz insan olmayandan. Nereye gitsem, kime baksam, çevremde insan olmayan çok bizim oy. <coughs> Kimin ne çektiğin kim bilecek? Kimin ne çektiğin kim bilecek? Evinde neler yaşadığını kim bilecek? Kim bilecek oy? Kimi sevdiğinden çekiyor, kimi eş dostundan çekiyor. Şu dünyada dürüst kalmamış, bir gün toprak olup gideceğiz. İnsanın başına her şey geliyor. İnsanın başına her şey geliyor. Kimseler bakmıyor aynaya. Kimseler bakmıyor aynaya oy. Kimin çektiğin kim bilecek? İnsanın başına her şey geliyor. Sağlamken engelli oluyorsun. Sağlam insan engelli oluyor oy. Şu dünyada engelsiz insan yok. İnsanın başına her şey geliyor. Sevdalardan geliyor, insan olmayandan geliyor, kimi eş dostundan geliyor. Senin çektiğini kim bilecek? Sağlam insan bile engelli oluyor.